En azından dedik annelerimizden öğrenelim, kendimize aktaralım, kitaba deftere yazalım. Bu şekilde yaşatmaya uğraşalım diyerekten ben kendi çabalarımızla destek aldık dernek ve kardeşlerimden, eşten, dosttan. Annemden de desenleri öğrendik. Bir tezgah çözdük, kilim tezgahı. O ipleri temin ettik. Kendi cebimizle kendimize aktarmış olduk kirkit kilimimizi.
Evet.
İnşallah yaşatmaya, dokutmaya çalışıyorum. Amacımız burada e, kilimhane açmak. İnşallah ilerleyen zamanlarda. Kilimi dokumak kilimin ebatına göre değişiyor. Ortalama büyük kilimlerimiz, evimizin baş köşesine, has odasına serdiğimiz kilimlerimiz ortalama bir ay, bir buçuk ayda dokunur biter. Onlar evin en özel odalarına serilir kilim olarak. Bir de yaygılarımız var, kanat kilimlerimiz var. Onlar da daha çabuk dokunabilir. on beş yirmi günde dokunanı da var. İşte iş zamanını ne kadar ayırabilirsen yani. Bak kışın çok hızlı dokunur. Yazın biraz daha bağ bahçe işleri olduğu için yavaş dokunur kilimler. Öncelikle tezgahımız hazırlanır, çözgüsü çözülür. Kil iplerimiz, keten iplerimiz olurdu. İki çeşit ipimiz olur kilimde dokumak için. Yün ip ve keten ipi. Kilimin ilk önce at çözgüsü yapılır. O ondan sonra sırayla deseni oturtulur. Dokuma işte sırayla devam eder. Bunlar da çeyizlere, gelinlerimizin, kızlarımızın çeyize kodu. Sedir üstüne serilen. Kilim dokurum kilim, ibrişimden ipleri, yaktı yandırdı beni yarın yeşil gözleri.